Ben de şöyle cevap vereyim. Ee, ben e, bin dokuz yüz doksan ikide konservatuvara girdim. doksan ikiden beri de profesyonel oldum. O seneden beri de tiyatro için bütün Türkiye'yi dolaştık. Yani dolayısıyla da hani buraya gelmemek gibi bir durum söz konusu değil. Yani sadece buraya değil, tiyatro olduğu zaman hemen hemen her yere gidiyoruz yani.
Evet.
O yüzden burası da çok önemli bir, e, bir organizasyon bence. Ben ilk defa katılıyorum. Beşincisi olmuş.
Hı hı.
E, ve çok da değerli buldum açıkçası. E, bundan sonra da hani bana ihtiyaç oldukları takdirde her zaman buraya gelirim, destek olurum.
Bu bizi İzmirlileri gururlandırdı, onurlandırdı.
Rica ederim.
Demet, senin e, ısrarla beklediğin, gözümün içine baktığın, Burak ben de soru sorayım dediğin bir şeyler var gördüğüm kadarıyla.
Ben de sorayım, ben de sorayım.
Tabii.
İlk defa geliyorum dediniz. Daha önce bu organizasyon...
Organizasyona ilk defa geliyorum.
Ha.
Beşincisi. Tabii ki İzmir'e çok geldim. Ailem zaten burada benim. Dikili'de yaşıyor. Yani buralıyım.
Ha, öyle mi?
Yarı buralı sayılırım yani.
Buralı sayılıyorsunuz.
Evet, yarı buralı. Yani İzmir'de değilim ama lise ikide geldim buraya.
Hı hı.
Ama İzmir'e çok geldik tabii. Yani her sene işte ben Dormen Tiyatrosu'nda oynadım. Daha sonra Tiyatro İstanbul'da oynadım.
Hı hı.
Yani e, on beş gün turnelere girerdik. Kışın on beş gün girerdik. Sonra yazın on beş gün turneye girerdik. Yani böyle uzun uzun turneler yapardık eskiden.
Peki o zamanki İzmir'le şimdiki İzmir arasında ne fark var tiyatro anlamında?
Sadece İzmir'le değil, bütün Türkiye ile ilgili bir fark var. Ee, gittikçe yavaş yavaş e, bu matine suare dediğimiz iki oyunlar düştü. Onlar tek oyuna düştüler. on beş günler yavaş yavaş bir haftaya düştü. Bir haftalar gittikçe üç günlere, dört günlere düştü. Kısa kısa turneler olmaya başladı. Bunun sadece İzmir'le ilgisi yok ama yani sadece bütün Türkiye ile alakalı bir durum söz konusu. Yani genel anlamda böyle bir düşüş var. Ama İzmir her zaman güzel.
İzmir her zaman güzel.
Biz bu cümleyi aslında hep duyuyoruz. Bazen e, acaba nezaketen mi söyleniyor diye düşünmeden edemiyoruz açıkçası.
Yok, hayır değil. Ya öyle değil. Yani burası çok e, güzel bir yer. Hani e, ben hani yarım memleketim, kendim buralıyım diye söylemiyorum ama hani burası başka türlü bir şehir. Yani bizim çok kendimizi rahat hissettiğimiz, keyif aldığımız, çok sevdiğimiz bir yer burası.
Türkiye'den kaçmak istediğiniz zaman İzmir'e geliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani çok Türkiye'den kaçmak istiyoruz gibi falan yorumlanmasın şimdi. Yani öyle bir durum yok ama yani burası çok güzel bir yer. Yani her şeyle güzel, insanıyla güzel, havasıyla güzel. Ee, çok keyifli bir yer burası.
Hı hı. Bu akşamdan sizin aklınızda kalan, bizimle paylaşmak istediğiniz, şu, şu çok özeldi benim için dediğiniz bir şey var mı?
Salon çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ee, bir kere o yüzden herkesi çok kutluyorum. Ee, İstanbul'da bizim mesela görmeyi arzu ettiğim salonlardan bir tanesi. O yüzden hani sahnede de söyledim. Çok kıskanarak e, girdim içeriye ve görünce çok kıskandım. Bize biraz kıskançlık durumları vardır ama yararlı kıskançlıklardan bahsediyorum.
Güzel kıskançlıklar diyelim.
Güzel kıskançlıklardan bahsediyorum. O yani sahnede, o sahnede oynamak isteğiyle ilgili bir şey. Ee, o yüzden çok tebrik ediyorum. Yani çok e, merkezi bir yerde böyle bir salonun yapılması bence İzmir için çok e, önemli bir e, durum olmuş. O anlamda mesela çok e, mutlu oldum. Öyle söyleyebilirim.
Peki. Biz de İzmirliler olarak gurur duyduk diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.